Onun için ben şimdi 3. 4. kademe bilinçaltını hazırlayan, anlatan bir kitap hazırlıyorum. Şeytanla satranç diye. Veyahut işte akreple satranç da olabilir. Böyle bir kitap hazırlıyorum. Bu bilinçaltı kurgulama, yani münafıkların yaptığı bilinçaltı kurgulamanın metotlarını anlatıyorum. Nasıl yapıyorlar? Nasıl yapıyorlar? Mesela Peygamber Efendimiz'i orada hareketsiz bırakma eğilimi var, dikkat ederseniz. Çünkü hava sıcaksa o zaman onlar oturuyor ya, oturanlar, oturun oturanlarla beraber diyor ayette. Peygamber de oturacak ve çene çalacak karşıdaki münafıklar. Demagoji yapacaklar, zırvalar ortaya dökecekler. Peygamber onu dinletecekler. Yani peygamberin hareketliliğini ve aktivitesini bozmaya çalışıyorlar. Münafığın tavrı olarak bu. Oturun oturanlarla beraber ayetine benzer çok fazla ayet vardır Kur'an'da. Münafık hep oturtmak ister. Yani kalsın, hareketsiz kalsın, pasifize olsun, kendi yanında olsun ve ondan demagoji yapsın, mugalata yapsın, ondan sonra böyle çirkeflik yapsın, sivri diliyle ahlaksızlık yapsın. Hani argoda birçok karşılıklar var ya. Bu tarz pis eylemler yapmak için münafık bunu ister. Mesela diyor ki peygamberimize sen Dırar Mescidine gel. Orada gevezelik yapmak için çağırıyorlar peygamber, hareketsiz bırakmak için. Ona demagoji yapacaklar, zırvalayacaklar. Ayette diyor ki Cenab-ı Allah, size anlatılırsa, söylenirse siz ona uyun. Ama siz kendinizden sorular sorarsanız detay çıkar. Bu da olmaz diyor Allah. Yani bu sizin aleyhinize olur diyor. Peygamberi detaya boğmak için çağırıyorlar Dırar Mescidine. Mesela Hazreti Musa'yı da biliyorsunuz hareketsiz bırakmak istiyorlar. Ne yapıyorlar? Allah diyor bir buzağı kesmenizi emrediyor. Bitti. Bu kadar. Bak, hayat çok kısa olacak, hemen devam edelim. Nasıl bir buzağı diyor. Elinin körü ne demek yani, nasıl bir buzağı? Normal buzağı işte. Sırf ahlaksızlık olsun. Peygamberi haşa anlayışsız göstermek orada amaç. Bak görüyor musun? Münafıklardaki züppe karakterini Kur'an işte burada çok açık vurguluyor. Peygamberinizi sorguya mı çekmek istiyorsunuz? Münafık çok dilbazdır. Oyuncudur. Adeta böyle akrep gibi oynamak ister. Zıplar. Bir oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Demagojiyle, küstahlıkla peygamberi kendince köşeye sıkıştırmak ister.
O ayeti açtınız mı?
Evet.
Oku ayeti.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Hani Musa kavmine Allah muhakkak sizin bir sığır kesmenizi emrediyor demişti. Bizi alaya mı alıyorsun dediler.
Bak görüyor musun? Bak görüyor musun münafığın küstah cevabını? Münafıklar hep böyle ahlaksız ve alçaktır. Sen iyi niyetle güzel bir şey söylediğinde sana kahpece ve alçakça cevap verir. Haysiyetsiz cevap verir. Yani normal konuşma mümkün değil. Bak alay mı ediyorsun? Halbuki gayet normal bir söz. Ve altında hep böyle kendince kötü niyet arayan, kötü niyet olmadığı halde kötü niyete çekmek isteyen bir üslup olur münafıkların. Yani şeytanidir. Dünyanın her tarafında bu böyledir. Yani böyle bir alçak karaktere sahiptirler. Evet, devam et.
Musa cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım dedi.
Bak o da büyüklükten Allah'a sığınıyor. Bak, çünkü onlar alim olduğu kanaatinde. Sen diyor, alay mı ediyorsun diyor. Biz öyle çok şey biliyoruz ki diyor. Münafık acayip bilmiş olur. Çok küstah olur. O da bak mütevazi. Diyor ki ben cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım. Evet.
Rabbine adımıza yalvar da bize niteliklerini açıklasın dediler.
Bak peygamber bunu düşünememiş oluyor. Bunlar düşünmüş oluyor. Görüyor musun münafık süppeliğini? Evet.
Musa Rabbine yalvardıktan sonra şüphesiz Allah diyor ki o ne pek geçkin ne pek genç, ikisi arası dişlikte bir sığır olmalıdır dedi.
Aslında Allah'la demagoji yapmak istiyorlar münafıklar. Allah'la demagoji yapmak. Allah'ın adaletsiz olduğu kanaatindedir. Peygamberin de zaten adaletsiz olduğu kanaatindedir. Yani ve akıllı olmadığı kanaatindedir. Allah'ın da haşa aklının olmadığını iddia ediyorlar. Kendilerinin Allah'tan daha akıllı oldukları kanaatindedir. Mesela Allah'ın onu unuttuğunu zannediyorlar. Onun için Rabbine sor diyor. Orada demek istediği haşa ne Allah'ın aklı var ne senin aklın var demek istiyorlar haşa. Biz Allah'tan da senden de daha akıllıyız demek istiyor. Ya bak münafığın azgınlığını ve deliliğini görüyor musun? Yani onun için münafığın güler yüzüne, iyi niyetine hiçbir şekilde aldanmamak lazım. Çok alçak ve çok karaktersizdir. Nerede, ne zaman, ne yapacağı hiç belli olmaz. Yani aldatıcı yüzüne aldanırsan hiç anlayamaz. Her fırsatı değerlendirir münafık. Kur'an'da da bunu görüyoruz. Evet.
Artık emrolunduğunuz şeyi yerine getirin dedi. Onlar yine Rabbine adımıza yalvar da bize onun niteliklerini açıklasın. Çünkü bize göre sığırlar birbirine benzer.
Bak görüyor musun süppeliği? Allah'ın bunu akledemediğini düşünüyorlar. Peygamberin de akledemediğini düşünüyorlar. Yine Allah'tan ve peygamberden üstün olma iddiası var. Bilinçaltı kurgulama yapıyorlar. Görüyor musunuz? Ve peygamberin orada da vaktini alıyorlar. Ve peygamberi burada rahatsız etme ve halka karşı mahcup etme, onu akıl zayıflığıyla itham etme için yapılan bir kahpece oyun olduğunu görüyoruz. Evet.
İnşallah biz doğruyu buluruz dediler.
Bak görüyor musun? Bir de Allah'ı anıyor. Evet. Yani münafık daima dini kullanır. Onun dindar görünümüne hiç aldanmamak lazım. Yani süper alçak, ahlaksızdır. Yani bak inşallah diyor bir de. Halbuki inşallah'a inanan birisi değil. Bak daha hala doğru yolu buluruz diyor. Allah bulamamış ona göre. Allah'tan geleni de peygamber nakledememiş. Allah'tan ve peygamberden daha akıllı olduklarını iddia ederek doğru yolu aramaya başlıyor. Ama bak Allah bunlara göstermiyor bunların dediğine göre. Ve bilmiyor Allah doğru yolu haşa. Ama bunlar ararsa buluyor. Ve araştırmayla elde edeceğine inanıyor. Münafığın özeli aklına çok güvenir. Yani bilime çok güvenir. Ve ondan bulacağına inanıyor. Yani araştırır, yani mantığıyla, aklıyla araştırır bulur. Ama Allah bunu yapamaz inancında. Evet.
Bunun üzerine Musa, Rabbim diyor ki o yeri sürmek ve ekini sulamak için boyunduruğa alınmayan, salma ve alacası olmayan bir inektir dedi.
Allah bunların ahlaksızlığını bildiği için bunların soracağı, inat edeceği her şeyi kitleyerek cevap veriyor Allah. Bak kaç madde sayıyor. Say bir daha.
Rabbim diyor ki o yeri sürmek ve ekini sulamak için boyunduruğa alınmayan,
Hah. Şimdi bak bu bir detay. Çünkü bunu diyecek onlar. Onu önceden Allah ortadan kaldırıyor. Evet, ikinci.
salma ve alacası olmayan bir inektir.
Bunu da soracaklar çünkü. Alacasını da soracaklar. Soramasınlar diye Allah vahiyle peygambere bildiriyor. Münafığı kitlemek için. Yani şeytanla satrançtır adeta. Müminin münafıkla mücadelesi. Allah onları bak kitlemek için bütün vereceği cevabı önceden bildiği için Cenab-ı Allah yapacağı bütün ahlaksızlıklara karşı toplu hazır bir cevap veriyor. Münafık da buna çok dikkat etmek lazım. Münafık çok alçaktır. Mutlaka bir açık bulmak isteyecektir. Bütün kaçacağı noktaları kilitleyerek cevap vermek lazım münafığa. Yani kalbi şeytan gibidir. Çok alçak bir mahluk. Yani yüzüne aldanmamak lazım. Mesela diyor Allah yüzünü bakarsınız, hatta siz onu seversiniz diyor. Kalıbına bakarsın, beğenirsiniz diyor. Konuşmasını da dinlersin diyor. Çünkü çok demagogtur. Mantık ustasıdır. Yani şeytani bir mantık ustalığı vardır münafıkta. Evet.
O zaman şimdi gerçeği getirdin dediler.
Bak sonunda da yağcılığa başlıyor, görüyor musun? Yalakalık yapıyorlar. Halbuki yine inanmıyor. Ama bak biz uğraştık, seni eğittik, aydınlattık, yol gösterdik. Sonunda bizim eğitimimiz sonucunda sen doğruyu buldun diyor. Biz seni yönlendirdik diyor. Seni Allah yönlendirmedi diyor. Biz sana doğruyu gösterdik. Haşa senin Allah'ın da bilmiyor, sen de bilmiyorsun. Ama bak biz biliyoruz, biz öğrettik diyor. Münafığın Hayret edecek. Şeytani derinliğini görüyor musunuz? Bak, kaç aşamalı derinlik var. 1, 2, 3, 4, 4. Halkın hep baş edeceği bir şey değildir münafık. Yani çok tehlikeli bir mahluktur. Evet.
Böylece ineği kestiler ama neredeyse bunu yapmayacaklardı.
İşte münafığın asıl derdi bu. Yani kökten hiç yapmak istemez. Ama mecbur olduğu için orada kilitliyor Cenab-ı Allah. Bütün detayları saydığı için artık kaçıp göçecek hiçbir yerleri kalmıyor. Münafığı kitlemek çok önemli. Yani kitlenirse ancak alçaklık yapması durdurulabilir. Ama ibadete çeviremezsin münafığı. İbadet yapıyormuş gibi göstertir. Fakat kilitlersen ahlaksızlığının gücünü kırarsın. Mesela yoksa onlar 3 saat, 5 saat Hazreti Musa'yı orada meşgul ederdiler. Saatlerce meşgul ederlerdi. Ama verecekleri bütün cevaplar ve itirazlar Allah bildiği için cevap verdiriyor toptan hepsine ve konuşacak halleri kalmıyor. Ama buna rağmen bunu dinleyen bir mümin, zayıf olan bir mümin münafıklardan yana olabilir. Çünkü çok şeytani bir propaganda ve bilinçaltı kurgulama yapmış oluyorlar. Onun için Museviler çok zekiydi. Ama işte bu tarz alçaklar ve ahlaksızlar çok fazla olduğu için onlar da akılla değil de zekayla hareket ettiği için büyük bölümü o devirde kitlevi olarak münafıklardan yana oldular. Hazreti Musa kendine bir tek kardeşini bulabildi. Bir de Kur'an'ın ifadesiyle gençlerden küçük bir topluluk ona bağlandı. Ömrü boyunca öyle münafıklarla mücadele etmiştir Hazreti Musa.